Gelinin mezarını ben açtım elimle. Onlar da gitmiş işte size ömür.
Neler çektik ya. Çok acayip çektik.
Beraber e, çalıştıkları insan iki üç gün sonra e, dedektörlerinde gece binalarda, yapılarda yakalanmış. Gündüzler adam keşif yapıyormuş demek ki.
Tırın dorsesinde on üç kişiyle kaldık. Çocuklar üst üste oturduğumuz yerde uyuduk.
Tır böyle havaya hopluyor böyle.
Eşimden az sonra çıksaydım benim kurtuluşum yoktu. Ben zor çıktım.